Evet, ilk öncelikle kapağımızı söküyoruz. Evet, kapağı söktükten sonra yapmamız gereken ilk işlem gücü kesmek. Eğer gücü kesmezsek sistem kısa devre yapıp hata verebilir. Çok dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz. Bu işlemin ardından CPU'nun üzerindeki vidaları yavaş yavaş söküyoruz. Lanet olsun, sanırım kırıldı. Evet, şimdi karşımızda CPU'muz var. Bu işlemi yapmadan önce ilk önce üzerine ve bakır soğut, ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bunu temizleyeceğiz. Ses kaydını sonradan aldığım için bu el hareketleri biraz tuhaf oluyor. Evet, burayı temizleyeceğiz. Basit bir peçete yardımıyla silme işlemimizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an ben siliyorum. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş siliyoruz. Ve evet, silme işlemimiz başarılı. Gördüğünüz gibi geleceğimden daha parlak oldu. Ve evet, şimdi buraya geçiyoruz. Silme işlemimizi yaparken nazik hareketler göstermeye özen gösteriyoruz. Çünkü işlemcimize zarar vermek istemeyiz. Yavaş yavaş siliyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Parlayana kadar devam ediyoruz. Aralara girmek zor. Onun için ben kulak çöpü kullanacağım. Evet, gördüğünüz üzere parlatana kadar işlemimizi devam ettiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi pasparlak oldu. Temizledik. Şu kirliye bakar mısınız? Şu pisliğe, iğrenç. Evet, karşınızda Trendyol'dan sipariş edilmiş çok kaliteli olmayan bir termal macunumuz var. Üzerine çok sıkmamanız gerekiyor. Şöyle açalım. Normalde çok sıkanlar oluyor. Ama şöyle gördüğünüz gibi bir damla yeterli. Bunu üzerine yayacağız tabii ki. Şöyle üzerine düz bir aparatla yayabilirsiniz. Üzerine yaydıktan sonra tekrar bakırımızı tekrar bağlayıp işlemimizi tamamlayacağız. Ve evet, üstü bu kadar kaplı olması yeterli. Şimdi tekrar sistemimizi kapatıyoruz yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, şimdi işlemlerimi gerçekleştirdikten sonra sizlere bilgisayarımın hala çalışıyor olduğunu ve yanlış bir şey yapmadığımızı göstermek istiyorum. Şu an açılıyor. Evet, şu anda bilgisayarımız sıkıntısız bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Termal macun değiştirme işlemlerini yaklaşık olarak bir senede bir değiştirseniz yeterli olur. 1,5 senede bir, bir senede bir değiştirmeniz bilgisayarınızın sağlığı açısından çok yararlı olacaktır. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. <laughs> Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving.